Hepiniz hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. onuncu Köyün Bilgesiyle berabersiniz. Bugün şunu, ah benim canım kartlarım öyle hareketlilerdir ki <laughs> benden bağımsız çalışırlar. Bugün şunu soracağım. Finansal planlarınız varsa arkadaşlar, yatırım planı gibi ya da bir mal sahibi olmak için, olmak gibi. Önümüzdeki bir yıl içinde bu planlarınız gerçekleşebilecek mi? Bunu soracağız kartlara. Kıymetli Rumi'ye önce e, soracağız. Bu kendini attı. Küheylan güzel. Çok güzel. Abdal ve kadehleri nasıl? Harikulade arkadaşlar. Kolektifin büyük çoğunluğu finansal planlarını gerçekleştirebilecek diyebilirim. Ama bekleyeceksiniz biraz. Sabır. Sabırla arkadaşlar. Odağınızı değiştireceksiniz ve harekete geçeceksiniz. Gördünüz mü kartlar ne güzel anlattı. Kartlar anlattı ama açıklama kısmında ben de anlatacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımı da lütfen takibe alın. Orada gün içinde farklı videolar da yayınlıyorum. Tabii ki Instagram hesabımın adı da onuncu Köyün Bilgesi.